Arkadaşlar merhabalar. Gerçi video içinde dile getirdim ama yine buradan da ayrıyetten söylemekte fayda görüyorum. Şimdi bizim arabalarımızda işte sonradan teybimizde problem oluyor. Değiştirebiliyoruz. Başka teyp alıyoruz. Genelde hiç kimse arabasından söktüğü teybi boşandırmış olmuyor. Hani alırken bazı işte uygulamalarda satılan teyplerde işte kodu var mı gibi sorular soruyorlar. Şimdi aldığımız teybin kodunun olması boşandırılmadıktan sonra bize artı bir şey katmıyor. Ben Opcom'la şimdiye kadar kodu olan farklı bir teybi boşandıramadım. Çünkü BCM ve bilgi ekranımızın, ya BCM bilgi ekranı ve teybimizin kodlarının aynı olması gerekiyor ki biz bunu boşandırabilelim. Örtüşmüyorsa eğer, çünkü BCM bilgi ekranı ve teyp bir check-up yapıyor. Kendi arasında bu kodları doğru sağlamasını yapıyor diyeyim. Eğer kodlarda bir uyuşmazlık varsa zaten bunu BCM veyahut da işte bilgi ekranı üzerinden sağlamıyorsa eğer yapmıyor, olmuyor yani hata veriyor. Ben yapamadım. Ya şu ana kadar yapamadım. Belki tek 2 ile oluyordur. Bilmiyorum. Tek 2 ile herhangi bir çalışma yapamadım. Opcom'um var. O şekilde onun üzerinde çalışabiliyorum. Ama şu ana kadar hiçbir şekilde kodunu bildiğim bir teybi kendi sistemin içinde boşandıramadım. Ha belki bunu yapabilenler vardır. Hani yapabilenler kastım kendim teyip boşandırabiliyorum ama koduyla boşandıramıyorum. Ona uygun dosyalarımla hemen bir teybi alıp yapabiliyorum. Ama koduyla, yani teybin kendi koduyla Opcom'la bağlanıp şu ana kadar teybi boşandıramadım. Onunla ilgili bir video çektim. İnşallah sizlere faydalı olur. İzleyin. Beğenirseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Hepinize saygı selamlar. Ya şimdi kimi alışveriş sitelerinde, kimi de gruplarda işte bizim bu Corsa D'lerdeki CD30 MP3 teyplerin kodu var mı? İşte o tip sorular soruyorlar. Şimdi bir teybin kodunun benim elimde teybimin kodumun olması benim teybimi alan bir kişiye bir artı bir şey kazandırmıyor. Çünkü bizim burada teybimizi boşandırmak istediğimiz zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. BCM, tit ekranımız ve teybimiz. Yani teyp, anakart her neyse bu üç parçanın üzerindeki kodlar birbiriyle eşleşmiyorsa eğer biz bu aldığımız kodu olan teybi boşandıramıyoruz. En azından ben bu zamana kadar boşandıramadım. Şimdi sizlerle beraber bunu deneyeceğiz. Bu Anakartın kodunu bilmiyorum. Yani bir geçen bu CD mekanik gözünü için aldığım teybin anakartı CD mekaniği arızalıydı. Şu anda anakartının kodunu bilmiyorum. Yani kodunu çıkaracağım. Videoyu da şu anda maalesef elimde çekiyorum. Çünkü telefon tutucum maalesef yere düştü. Ayağı kırıldı. Şu an telefonu bir yere takıp bu videoyu çekemiyorum. İşte elimden geldiği kadar elimde tutarak çekmeye çalışacağım. Şimdi <clears throat> bu program, yani EPROM'ları okumak için işte bu tip bazı işte kodları okuyan 24 serisi, 25 serisi, 93 serisi gibi EPROM'ları okuyabileceğimiz programmerlar lazım. Daha basit programmerlar da var ama ucuza onlar her türlü EPROM'u okumuyorlar. Bizim teybimizdeki EPROM 24C32. Şimdi bu EPROM'un şu penset yardımıyla EPROM'u çekeceğim dosyayı. Şimdi onun için telefonu şöyle müsait bir yere bırakayım. Çünkü hem elimde tutup hem bunu yapamayacağım. Sonra kayda devam edeyim. Evet, telefon için şöyle bir yer ayarlamaya çalıştım. Şimdi programımızı hemen çalıştıralım. EPROM'umuzu çektikten sonra kodunu çıkarmak için ayrı bir program var. Onunla kodunu çıkarmaya çalışacağız. Büyük bir ihtimalle kodunu alırız. Bazen temas etmeyebiliyor. Evet, okudum ama zannedersem bunu boşandırmışlar. O zaman Herhalde aldığım arkadaşım bunu boşandırmış çünkü içinde bir dosya yok. Tekrar deneyeyim. Çünkü okumayı tamamlıyor ama herhangi bir dosya çekmiyor EPROM'un içinde. İnşallah ben değdiremiyorumdur. Entegreyi sökmek zorunda kalmayayım. O zaman daha çok uğraştırıcı oluyor. Evet. Maalesef bu EPROM boş. O zaman biz de ne yapacağız? Bunun içine kodunu bilmediğimiz bir dosya atacağız buradan. Ve deneyeceğiz. Elimizde kodunu bilmediğimiz dosyamız var. Yok değil. Bir deneyelim. Başka da EPROM dosyası yükleyebiliyor muyuz? Eğer yükleyebiliyorsak sıkıntı yok demektir. Hemen şuradan bakalım. Evet. Evet, hemen dosyamızı silelim. Şu anda bu atacağım şeyin içindeki kodu bilmiyorum. Dosyanın içindeki kodu bilmiyorum. Evet, dolap uygulamasından almıştım bu teybi. Şu anda bu EPROM'u yazdım ve bu içindeki kodunu bilmiyorum. Dosyam da var. Şimdi o dosyanın kodunu öğreneyim. <clears throat> Evet. Bunun kodu 6626'ymış. Şöyle bir kenara hemen not edelim. Pardon, 6627'ymiş bunun kodu. Yani gösterebilirim size. Çok önemli değil. Çıkardım programda. Gördüğünüz gibi teybin kodu 6627 Opel Security Code yazıyor. Yazılım versiyonu, modeli, her şeyi burada gördüğünüz gibi yazıyor bütün bilgileri. EPROM'un içinden çektiğimiz zaman şase numarasına kadar görebiliyoruz. Artık onları da görmeyelim. Pardon, özür dilerim. Şase değil, teybin seri numarasını görüyoruz. Yani bir arabanın şase numarasını buradan göremiyoruz. Dosyanın kendi içinde görebiliriz onu. Bin dosyasında.
Evet arkadaşlar, kendi imkanlarımla yapmaya çalıştığım bir düzenek. Kutunun içinde Corsa D'nin komple torpido göğüs tesisatı var. Arabamın eski BCM'si. Normalde bu BCM ile bilgi ekranım ve araç teybim eşli, arabamın orijinal yani ses ne diyeyim, müzik sistemi diyeyim daha doğrusu, söktüm. Şimdi Opcom'un bağlı programım çalışıyor. Şimdi diagnostik diyoruz. Ne display SF yazıyor. Yazısı önemli değil. Ne yapacağız biz? Hesapta kodumuz var elimizde. Teybimizi boşandıracağız. Bakalım boşandırabiliyor muyuz? Bunu deneyeceğiz şu anda. <clears throat> Bu Çin klon programı olduğu için Vaguscom birazcık çalışması uzun sürüyor. Yani çalışması derken açılması ilk etapta. Zaten Opcom Pro'da Windows 7 haricinde çalışmıyor. Öyle bir durum var. Yani bunun 30 saniye 1 dakika arasında tamamen çalışır hale gelmesi sürüyor. Çok da uzun sürdü. Evet. Geldi. Arabam 2012. Fark etmiyor modeli. Corsa D. Information sisteme giriyoruz. EHU'ya giriyoruz. Haberleşmedi. Haberleşme yok. Bir problem var. Ah, haberleşti. Aux.com'da problem var. O anlaşıldı. Şimdi biraz keseceğim. Windows 7 işletim sistemine geçmem lazım. Opcom Pro için. Onun üzerinden devam edeceğim. Evet, Opcom Pro'ya geçtim. Corsa D Infotainment System EHU.
Şimdi programming diyorum. Buradan Activating Date Projection. Şimdi bunu biz deaktivasyon yapacağız. Yani boşandıracağız. Girdik. Neydi kodumuz? 6627 idi. 6627 yaptık. OK dediğimizde programming fail. Program hatası verdi. Niye program hatası verdi? BCM'miz, bilgi ekranımız ve teybimizin üzerindeki kodlar aynı olmadığı için verdi. Ne oldu? Kodunu bildiğimiz bir teybi boşandıramamış olduk. Şimdi ben videoyu keseceğim. Çok uzun olmaması adına. Şimdi ben bu eşli dosyayı atacağım. Yani teybim, ekranım ve BCM'im eşli olduğu dosyayı atacağım şeyin içine. Ondan sonra aynı teybi boşandırıp aynı teybi eşleştireceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Opcom'la bir kablosuyla ilgili problem olmuş. Biraz uğraştım. Gerçi hallettim de. Gördüğünüz gibi o anakart. Anakartın şeyini, EPROM'unu, yani teyp, o kartın EPROM'unu benim kendi teybimin EPROM dosyasını attım. Şimdi şu anda tabi denemek için eşleştirdim. Şuradan şöyle geri geleyim. Diagnostiğe giriyoruz. Girdikten sonra buradan aracımızın model yılını seçiyoruz. Arabamızı seçiyoruz. Infotainment System yazıyor. Bakın, Infotainment System. Giriyoruz. EHU tape demek this bilgi ekranımız. Zaten bir tepsi yazıyor. Şimdi şuraya geliyorum. EHU'ya. Şimdi tape ve ekranı boşandıracağım. Programming diyorum. Deaktivasyon diyorum. Kodum zaten orada yazıyor. OK dediğimde Radio Safe yazdı. Bir de Display Safe gelecek. Bakın, reset işlemi tamamlandı diyor. Yani şu anda boşandırma denilen işlemi yaptık. Tamam. Şimdi bakın, şuradan da hemen geri çıkayım. Şimdi gördüğünüz gibi Radio Safe yazıyor. Tamam. Display Safe yazıyor. Şu anda ekranı ve teybi boşandırdık. İkisi de boşandırılmış vaziyette. Şimdi biz bunları nasıl tanıtıyoruz? Zaten normal diğer kodlu EPROM'a denemiştim. Farklı kodu olan şeyle, dosyayla programlamamıştı. Onu siz de görmüştünüz. Şimdi burada kendi arabamıza ait işte BCM'miz, bilgi ekranımız ve teybimize aynı kod olan ekranı programlamayı, yani eşleştirmeyi öğreniyoruz ekran ve teybi. Onu gösteriyorum şu anda. Programa giriyoruz.
Programming diyoruz. Programming dedikten sonra Active Dead Projection White Out Radio. Bunu tıklıyoruz. Kodumuzu buraya giriyoruz. OK diyoruz. Şimdi bu eşleştirme esnasında bilgi ekranına gidecek kod bu. Biz bunu başka bir arabaya taksaydık teyple bilgi ya teyp olur, bilgi ekranı olabilir. O taktığımız arabanın kodunu girecektik oraya. Geri geldik. Bir daha geri geldik. Şunu kapatalım. EHU'ya giriyorum. <clears throat> Şimdi millet burada kodunu saklıyor. Saklasam mı değişecek yani. Benim arabamın koduyla kim ne yapabilir? Yani o kodu saklamanın da bir mantığı yok yani. Programming diyorum. Activation Dead Project diyorum. Kodum zaten burada var. Yoksa kodunu yazacağım. Veyahut da başka arabaya takacaksam o arabanın kodunu yazacağım. OK diyorum. Şu anda programlamayı yaptı. Bakın eşli. Herhangi bir radyo safe veyahut da şey görmüyoruz. Bakın. Scaffold yazıyor tamamlandı diye. Finish. OK dedim. Buradan geri çıkıyorum. Nedense geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda şu anakartla bilgi ekranım şu anda eşleşmiş vaziyette. Yani bu anakartı teybime, şu teybime takabilirim ya orijinal teybimin içine. Sonuçta onlar da ayrı boşandırılmış. Ha, şu anda ne yapacağım? Bunları boşandırıp şu kartı boşandırmam gerekiyor. O teybi tanıtmam, bununla kullanabilmem için. O teybi buna taktığımda zaten direkt display safe yapacak. Çünkü ne kadar da olsa anakart EPROM dosyası aynı olsa da şeyin içeriği farklı. Anakart veyahut da işlemci dosyaları falan farklı. Yani her halükarda şimdi bunu tekrar boşandırıp onunla eşleştirmem gerekiyor. Yani bu karttan bunu ayırmam gerekiyor. Tamam. Yani şimdi olay burada yine kısacası anlatmak gerekirse şu: farklı güvenlik kodu olan bir teybi kendi sistemimizde gördüğünüz gibi kodu aynı, kodu aynı, kodu aynı. Üçünün de güvenlik kodu aynı. Bu kodun dışında farklı bir kod. Mesela şu ikisinin kodu aynı, bilgi ekranımızın kodu farklı. Boşandıramıyoruz kodu bilsek dahi. Çünkü ama onun da öyle bir şeyi yok. Zaten ekranda eşleştirdiğin gibi pardon, teybi eşleştiren nasıl program işte başarılı diye bir mesaj geliyor. Bilgi ekranında öyle bir mesaj gelmiyor. Bilgi ekranı için sadece gerekli olan kodu yani uygulamamız gereken yere giriyoruz eşleştirme esnasında ama bunu programlamıyor. Biz teybe kodu girdiğimizde teyp aynı anda bu ikisini programlıyor.
Eşleşiyor daha doğrusu. Nedir? BCM'miz, bilgi ekranımız, bu üçünün kodu aynı ise her türlü işlemimizi yapabiliriz. Ama X birinden aldığımız kodunu bildiğimiz bir teybi bu sistem içinde boşandıramayız. Yani çok fazla gruplarda olsun, işte ne bileyim bazı işte satış sitelerinde olsun, böyle şeyler şey yapıyor işte kodu var mı, kodu var mı, kodu var mı? Kodun bir artısı yok. Kodun bize bir faydası yok yani. Biz ne zaman ki kendi dosyamızı buna atabiliyorsak, EPROM dosyamızı, o zaman bizim eşleştirilmiş dosyamızı da dosyamızın koduyla biz bunu boşandırabiliriz, eşleştirebiliriz. Onun dışında yapabileceğimiz bir şey maalesef yok. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur arkadaşlar. Hepinize saygı selamlar. Görüşmek üzere. Videomu beğeniyorsanız like butonunu tuşlamayı unutmayın. Görüşmek üzere.